Kahvedeki adam değil mi bu?
Yok canım. O değildir. O mu?
O. Başınız sağ olsun dostlar.
Abi. Ne oldu abiye? Dün kahvede iyiydi.
Mukadderat.
Yapma ya.
Bence gayet güzel yani. Şunun güzelliğine bak ya.
Muhtar içeride mi?
Ha içeride girin girin. Girin.
Çok çalışıyorsun başkan. Yorma bu kadar kendini. Yorma.
Ben yıllarımı vermişim, yıllarımı.
Muhtar biz istersen sonra gelelim.
Ha, ben de tam sizden bahsediyordum. İşte size sözünü bahsettiğim arkadaşlar işte bunlar.
Ne?
Koltuğu almaya gelen arkadaşlar bunlar diyorum, bunlar.
Yok, yeni içtim ben.
Hay kulağının tozu. Tövbe yarabbim. İhtiyar heyetimiz.
Ama bunlarla olmaz.
Geliyor. Halkın adayı Düzgün Söğüş geliyor. Düzgün Söğüş. Söğüşlerden düzgün. O bizim mahallemizin çocuğu. Oyları kime veriyoruz? Düzgün Söğüş. Alkış. Eski defterler kapanıyor. Oylar Düzgün Söğüş'e. Alkış. İsmail, İsmail taş çalma. İsmail'le oynamayın oğlum, taş çalıyor. <laughs> Bakkal amca herkese dondurma bizden. Muhtar adayımız Düzgün Söğüş. O bizim mahallemizin. Ah, ah!
Sevgili köy halkım.
Alkış!
Ben var ya hepinizin kurban olayım.
Alkışlıyoruz. Ah!
Ses deneme kontrol.
Sevgili vatandaşlarım, bana diyorlar ki düzgün söğüş neden aday oluyorsun diye. Ben de kendime soruyorum, niye acaba ben kendim aday oluyorum diye. Cevabı bulamıyorum. Misal, Nazife Ana, sen halen niye bidonla su taşıyorsun?
Bütün köyde takmış peşine. Senin boynuna ne oldu?
Sen o bidonları bırak, sana boruyla su getireceğim.
Ya bir ufak acıyor. Ne olmuş abi buraya ya?
Allah'ın lütfu olan bu güzide koltuk, bizim bahçede olan koltuk, hepimize uğurlu gelecek. Bakın şu sözümü unutmayın. Dünyanın en büyük üçüncü köprüsü olan Çin'deki Şangay Köprüsü'nden daha büyük bir köprünün ayaklarını bu köyün girişine dikeceğim, alkış.
Köprü yapacakmış köprü. Köyde temel atacak para mı var?
Hadi. Bu akşam bahçemizde, güzide koltuğumuzun olduğu bahçede bir toplu dua töreni yapacağız. Ama sadece bu akşam dua yapılacaktır. Hasta olanlar ve oynayanlar gelmez.